Yağmur ne yapıyorsun kızım?
Efendim baba, kendime klasör alacağım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Biz niçin çıktık alışverişe?
Ya baba.
Yaprak. Yaprak için çıktık be kızım.
Ya baba bir şey olmaz
Heh.
Herkese merhaba.
ya.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Yaprak okul alışverişine çıktık değil mi?
Evet.
Lazım değil ki sana ama.
Lazım anne, ben kitaplarımı falan bakacağım.
Tamam. Senin için daha sonra alışveriş yaparız. Şu an yaprak için çıktık.
Arkadaşlar bugün ben okula gittim bu arada.
Evet.
Okulları şey yapıyoruz ve de tanıştığımı örgü yaptım böyle.
Evet, okulumuza gittik. Öğretmeninle de tanıştın değil mi Yaprak?
Evet, böyle örgü yaptırmak istedim. Örgü yaptırdım anneme.
Şimdi neler aldık bir gösterelim Yaprak.
Şöyle.
Okuldan şöyle hamur istediler. Hamur aldım.
Aa, oyun hamuru aldın.
Evet.
Tamam.
12'li boya aldık.
Bir de
Evet.
12'liydi değil mi? Evet.
dosya aldı. Tatilli.
Dosya mı? Bakayım bir. Vay.
Tatilli. Baba o zaman bunu alalım.
Evet, çok güzel. Yağmur sana daha sonra.
Yağmur bir dakika dur. Dur kızım ya.
Al bakalım.
Şöyle kuru boya aldık. Yanında da pirit hediye ettiler.
Aa, bakayım bir renk.
Şöyle şurada.
İçinde kaç renk varmış? 12 renk varmış.
Bir de makas istediler.
Aynen öyle.
Makas aldı.
Ver bana. Ver bana.
Makas da aldın, evet.
Evet, makas da aldı.
Bir de bir dakika yaprak. Şöyle 12 renk istemişlerdi. 12 renk aldık.
Pastel boyamızı da aldık,
Kutulu.
Bir de bir tane daha aldı.
evet. Bu neymiş?
Sana.
Aa, çok güzel ya. Keçeli kalem.
Evet, tatilli kalem.
Yaprak renkli renkli. Sen beğendin bunu, Yağmur mu? Hanginizi beğendi?
Yağmur Bey, ben beğendim.
Yağmur.
Sen mi beğendin?
Bir de şöyle bir pirit yapıştırıcı aldık.
Yapıştırıcı da aldık.
Baba şuradan şöyle açılıyor.
Şimdi
Bakayım bir. Aa, çok güzel ya, değil mi Yaprak?
Bak.
kutuyu kullanmak daha kolay ya.
Bak burada tutma yeri de var Yaprak, görüyor musun?
Boyaları bunun içine koyacaksın yaprak. Ellerine bulaşmayacak ondan sonra, tamam mı kızım?
Ellerin boyu olmayacak yani Yaprak.
Evet. Şimdi normalde sulu boya falan da var ama evde onlar. Onları da evde gösteririz olmadı.
Tamam.
Yağmur ne yapıyor öyle? Allah'ım.
Yağmur ne yapıyorsun sen ya?
Bunları istiyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak dediğim gibi sana daha sonra alışveriş yapacağız. Şu an yaprağın eksiklerini tamamlıyoruz.
Ana!
Anne baksana ama çok
Daha var bir sürü.
Şöyle kenara çıkarmışsın.
tatlılar.
Şöyle gel bir dakika.
Evet.
Baba bundan bende vardı ya.
Evet.
Aynısı var zaten Yağmur yaprakta. Neyse koy bunları yerine Yağmur.
Bak anne. Ya anne çok güzeller ama.
Alalım o zaman bütün marketi.
<laughs>
Dur ben şurada çok güzel bir şey gördüm. Yüksel'e aşık oldum ben. Beslenmeye aşık oldum. Ay bunlar ne?
Neyse ben bunları...
Yaprak ondan almıştık sana.
Aa,
Evet tamam.
Ondan aldık.
beslenmesi de var.
Hangi rengini almıştık hatırlıyor musun?
Bakar mısın? Ne kadar güzel. Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. Yüksel çok güzeller.
Aa, besleme çantası.
Çok güzel. Bekle bir dakika.
Beğendim.
Bakayım ben de.
Ama anne bak bak burada bekleyen biri var. Bu daha tatlı.
Aa, bak bak ne kadar güzel renkleri varmış.
Büyüklere göre Yağmur sana alalım mı bunlar?
Hayır ya.
<laughs> Yağmur.
Ben onu mu kullanacağım anne?
Besleme çantası mı götüreceksin değil mi Yağmur?
Hayır ya.
Artık 5. sınıfa geçtin yani.
Yani.
Yüksel çok güzeller bunlar ya.
Evet, çok güzellermiş onlar.
Beğendim.
Bak burada daha dizili var.
Vallahi. Yaprak.
Birisi burada.
Bak bak yaprak.
Bak baba ne buldum.
O ne Yağmur?
Tam yaprağa göre.
Ama suluğunu aldık biz onu.
Yağmur.
Ay dikkat et, dikkat et kız. Bakar mısın?
Baba sana ne buldum?
Yaprak bir şey söyleyeceğim.
Yaprak bir dakika düşürme ya.
Zaten teyzen sana çanta
Yağmur bak sana ne buldum?
Aa, mor olur çanta.
alacakmış kızım.
Ama çok güzel Yüksel bunlar ya. Ne yapsak seneye için alsak mı ya? He?
Yaprak seneye belki daha güzelleri çıkar değil mi Yaprak?
Bak.
Ne diyorsun?
Ya her sene renkleri çıkıyor işte. Bakayım şurada ne var?
Yağmur neye bakıyorsun?
Bu çok güzel ya. Buna bakıyordum.
Evet çok güzelmiş.
Gerçekten açmayı
Evet, çok güzel.
Ama bir şey söyleyeceğim. Teyzen sana gönderecek ya kızım. Hem de iki tane çanta gönderecek.
Evet doğru. Bir tane baba.
Oo!
İçine de bir şeyler koyacak.
İki tane çanta mı yollayacak?
Evet. Onlar şurada memnundu.
Ay çok güzel çanta.
Onu atalım oraya.
Tamam neyse artık. Gelince bakarsın. Bence buraya ondan çıkmamız lazım Zeynep.
Dosya var,
Bir dakika. <laughs>
Onu göstermiştin.
dosya. Evet, gizemli yine.
Evet.
Şöyle atalım burada.
Kral Şakir değil mi o?
Evet.
Ödev dosyası.
Tamam onu gösterdik.
Bence çıkalım buradan Yüksel. Yoksa bayağı bir masraf olacak. Hadi hadi.
İlerleyelim bence Yağmur.
Koy yaprak onu da. Arkadaşlar biz gidiyoruz kasaya.
Hadi hadi bakalım Yağmur. Evet bakalım daha neler varmış burada. Ama Yağmur'a şunlardan bir tane almamız lazım Zeynep.
Renklerini beğenmedim ya.
Evet.
Renkleri çok hoşuma gitmedi.
Şöyle pembe, siyah fena değil aslında.
Bunu alayım.
Değil mi Yağmur?
Ondan vardı zaten senin. Aynısından vardı ya Yağmur, hatırlamıyor musun? Bunlar çok kullanışlı değil ya, küçük olduğu
Ama şu anda yok.
Şunların önü kapalı ya, bence bunlar güzel değil.
için.
Açık olanlar daha iyi bak. Şu açık olanlar daha iyi. Bir de düzenli tutar biliyor musun? Yağmur.
Güzel olur yani.
Masanın üzerinde çok düzenli olur.
Yani renkleri de hiç uygun değil bizim odaya Yüksel ya.
Doğru.
Anne ben şurada çok güzel bir tane gördüm.
Nerede gördün?
Neyse belki başka yerde görürsek Yağmur.
Sen ne?
Nerede?
Onların uçları kapalı ama. Bak önleri kapalı Yağmur, o yüzden.
Onların uçları kapı.
Büyük mü alacak? Yani böyle açık olması daha rahat koyup alırsın defterlerini, anladın mı kızım? O yüzden.
Ya.
Neyse hadi gidelim Yüksel, masraf çıkıyor bize burada.
Ay bak bir şey daha gördüm.
Masraf çıkıyor durdukça, gidelim bence.
Hadi Yağmur ilerleyelim.
Gel gel.
Ama ya.
Yaprağın şey almamız lazım. Fırça. Sulu boya
Aa!
Bir de çocuklar yaptığımı istediler.
fırçası.
Çocuklar yaptığımı.
Ayakkabı, ayakkabı. Tamam hadi ayakkabı almaya gidiyoruz.
Çıt ayakkabı almaya.
Hadi ayakkabı almaya gidiyoruz. Koş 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 gidiyoruz.
İstediler.
Bakalım hangi renk ayakkabı alacaksın. Ayakkabını çok merak ediyorum. Bakalım hangisini beğeneceksin.
Ama ben çocuklar.
Tamam cırt cırt alacağız.